Kıymetli dostlarım, bir başka Balıkçılık Üniversitesi videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Foça'da e, Bahadır abiyle birlikte Mertcan Kaptan'ın teknesinde <laughs> neler yapacak bugün, neler yapacak? Evet.
İğneye geldim birader.
<laughs>
Eğleneceğim.
Çok eğleneceğiz, çok. Torik tutacak. Lambuka tutacak.
Of.
Tutacağız. Denize tava tutulmaz.
Hazırız abi. Evet arkadaşlar, önce biraz Tori'ye bakacağız. Ee, ardından e, mahi mahi tutmaya gideceğiz.
Çılgın mahi mahi.
Kahvemizi içiyoruz. Ee, bakalım rast gelsin. Balık olursa görüşmek dileğiyle.
Kepçe nerede?
Bakalım bir şey olacak mı? Biraz agresif yüzdürüyorum.
Aynen peşinde peşinde peşinde. Peşinde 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 aldı.
Evet, gördüm. Gördüm. Alamadı. Hop, bıraktı.
Aldı. <laughs> Bana bana tasa vurma.
<laughs> Aldı.
Aldı.
Bıraktı. Uuu, efsaneler var.
Şey sıkıntı. Yanımızdan ayrılmıyorlar. Uzak atış yapmamız lazım. Biraz takip mesafesi. Altımıza geziyorlar bak şu an. Geliyor sanki seninkinin peşinden.
Ah bıraktı. Aldı bıraktı.
Sal sal duran jike de vuruyor onlar.
Uuu. Kudurdu hayvanlar ya. Aldı bıraktı.
Aldı bıraktı, aldı bıraktı.
Aldım. Ah bıraktı.
Efsane bir şey.
Uf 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 çok iriler var kanka.
Ne güzel eğleneceğim. Ulan yine, ulan yine. Biraz uzak atış.
Aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Aldı.
Aldı. <laughs> Ben hemen
Ah bıraktı. Abi jigin kancaları acayip küçük be. Şuna ben bir eşek kanca takayım. Şuna ben bir kancasını değiştireyim.
güzel boylar var. Çok ufaklar da var.
Şöyle iri düzgün bir kanca. Ne takabilirim? Bunu takabilirim. Aha bunu takabilirim. Hiç affı yok.
Zarganaya da deli oluyorlar varsa.
Attım ama ilk geldiğimde hiç hamle yapmadı.
Şey silikona.
He, silikonu vardı. Attım hiç hamle olmadı. Birazdan deneriz. Şunu da biraz buna buna şey çok güzel. Şu an e, bu silimcik Mino beş grama acayip tepki veriyorlar. Ufak yem herhalde ondan.
Aynen ufak yeme bayılıyor.
Lokmalık diyor bu lokmalık. Ben bunu diyor yaparım diyor. Kancasını ama çok büyüttüm ya. Ürkütür mü acaba?
Büyük seviyor.
Alamadı. Alamadıkça çıldırdı. Alamadıkça çıldırdı birader. Böyle bir şey olamaz. Of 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 of. Peşinde. Peşinde. Hadi al lan. Al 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 al. <laughs> Bu durdu. Hadi aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Şöyle on gram falan olsaymış çok iyi olacakmış.
Sen jikle mi yakalayalım istiyorsun?
Yok be, ben balık yakalayalım istiyorum ya. Jigi migi yok bunun işte, takılıyoruz. Evet, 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 evet.
Hemen geliyorum.
Hoppa. Hop. Oo.
Oo, güzel bu.
İri çocuk.
Sanki güzel bu.
Yok be, değil ya.
Değil mi? Aynı.
Değil değil.
Sanki suyun altında değil mi?
Sen devam et avlan ya. Ben keyif yapayım biraz. Sen devam et, devam et.
Akşama kadar onunla mı oynayacağım?
<laughs> He, oynayacağım. <laughs>
Aşağı doğru indirelim düşerken zaten onu.
Hoppa. Yine iyi boymuş ya. Evet arkadaşlar.
Aldım.
<laughs> Bıraktı. Evet arkadaşlar. Güzel bir lambuka. Oh. Şöyle.
Hayır hayır hayır.
Oo, bunun boyu güzel. Bak hemen aldım. Of.
Of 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 zap dolu.
Of. Oo, kanka bu çok iyi. Zıplıyor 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 zıplıyor. Hoppa. <laughs>
Ben
<laughs> Ah. Oo!
Sıra. Çok tehlikeli.
Dur. Abi hiç affı yok balığın hiç. Dur dur dur, kepçe kepçele hemen sen onu. Hop. Ya! İpe gitme, çapa ipine gitme. Abi durmuyor. <laughs> Kalamayı sıkacağım.
Ha geldi geldi bu yana döndü.
Heh.
Hadi.
Oo! Hoppa. Hop aldım.
Aldım.
Aldım be. Aldım be. Ufak mısın sen? Ufaksın.
Kendi büyüyünce lambuka mı o?
Sen büyüyeceksin de neler yapacaksın, neler yapacaksın. Hop. Oğlum salacağım zaten, bir dur. Mertcan.
Ama harbi bebekmiş yani.
Yeşil ise doğayı koru.
Oh çok iyi.
<laughs> Hop. Her atış, her atış zıpla. Evet.
Ne oldu?
Yakaladım bir tane daha.
Ha, ben de kaçırdım korktu falan.
Yok be, bu lambuka hayattan bezmiş. Hiç mücadele etmedi. Dedi abi zaten öyle de geliyoruz, böyle de geliyoruz dedi. E zaten dedi salıyorsun dedi. Anladın? La oğlum, çocuğum. Oha. <laughs>
Ha, kalama şey de değil bak.
Sıkı diyor yani. Devam.
Ben şu makineyi seviyorum.
U R F değil mi? Çok güçlü abi ya.
L R F. Son.
Evet. Hop hop atlıyor orada. Evet arkadaşlar. Bir hareketlendirelim yemi şöyle. Oha!
<laughs> Geldi. Geldi.
Oha!
Balığına sahip çık. Evet, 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 evet. Evet. Hoppa. Oo, daha diyor ben diyor yorulmadım diyor. Daha diyor ben diyor yorulmadım diyor. Daha bu bu çocukta hala daha enerji var. Evet. Hoppa. Hoppa. Hadi oradan. Kanca yamulmuş ama. <laughs> Bak ya yamulmuş. İnce kancaydı bendeki. Attık arkadaşlar. Sardalya şu an süzülüyor. İlgi yok. Biraz vurdurdum. Biraz çektim. Evet. Aldı. Aldı. Hadi vuralım tasmayı. Hop. Ah. Hoppa. Woo! Çok güzel zıplıyorsun. Aa, sardalyam da duruyor. Aynı yemle ikinci balık. Hoppa, hoppa. Abi çok güzeller ya. Of of. Geleceksin mi? Evet. Evet arkadaşlar, ye, e, sahte yemlere ilgi göstermeyen lambukaları e, sardalya ile yakalamaya devam ediyoruz.
Sardalyayı atıyorum ve sahte yemiş gibi sarıyorum. Arada jerk verip durduruyorum.
Çok ufaksın gelmesen.
Balık seçiyoruz artık suyun içinden.
Yani yazık bile <laughs> ufacık hayvan.
Hop!
Genelde de batıyor zaten ağızları. <laughs> Oha, çıldırdı.
Hoppa!
Çılgın. Seni çılgın.
Gideceğim ben daha diyor. Ben daha diyor. Gelmeyeceğim diyor.
Ya ufak gelmiyor.
Aşağıya baksana birader. Yani. <laughs>
Evet, şimdi farkına vardı yakalandığını. <laughs>
Bu iyi boymuş. İyi mi? Değil mi?
Yani,
Oo.
yani sen kalama alamıyorum. Çok mu sıktın kalamayı?
Öf. Double strike. Of of of.
Çalışın haline bak.
Küçük küçük pompalı.
O gidiyor mu?
Hala gidiyor. Kaç kilo oğlum o?
Bilmiyorum.
Bırakma, bırakma.
Bırakmadı ya. Yukarıya yüzüyor galiba. Aynen yukarıya yüzüyor.
Yo, öyle dev de değil yani.
Büyük de değil yani. Seninkinden de ufak yani.
Aynı. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Bayağı hem de ufak ya. Ufaklar daha çılgın oluyor yani.
Evet arkadaşlar. Hemen salıyorum ben bunu. Bu kancayı tam yememiş. Evet. Bay bay. Şimdi su altı çekimi zamanı. Ben sana doğru getireceğim.
Tamam. Getirebilirsin. Çok güzel gidiyor.
Tamam ya, almıştır herhalde.
Aldı aldı.
Almıştır herhalde. Eyvallah, sağ olasın. Şimdi şey yapsana.
Aynı yere. Aynı yere mi basıyorsun?
Aynı yere.